Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Yamaha Galaxy'nin silindir piston değişimini yapacağız. Ayrıca egzozu da değiştireceğiz. Yamaha'nın motor bölümü tamamen orijinal arkadaşlar. Şöyle yandan giden sessiz bir egzoz var. Biz motora cırcır egzoz takacağız. Silindir pistonu değiştireceğiz. Bir önceki videomuzda Yamaha için aldığımız parçaları göstermiştim. Bir kutu açılış videosu çekmiştik. Şöyle. Bu egzoz da motoru biraz sıkıyor. Orijinal bir egzoz. Biz cırcır egzoza geçeceğiz. Aldığım parçaları size tekrardan bir göstereyim. Silindir pistonumuz yan sanayi Glardoni kırk altı. Tabi ürün yan sanayi olduğu için ben üzerinde gelen segmanı kullanmayacağım. Ayrıyetten şöyle kaliteli Caver segman satın aldım. Bunu kullanacağız. Cırcır egzoz. Bu egzoz da bayağıdır bende. Boşta duruyordu. Bu silindire bu egzozu takacağız. Bakalım nasıl bir ses verecek. Ayrıyetten sıfır egzoz kelepçelerimiz, civataları, bağlantı aparatları. Motor yaylarını da değiştireceğim. Motorun üzerindeki yaylar özelliğini kaybetmiş durumda. Şöyle sıfır yay aldım. Bunları da takacağız. Contalarımız vesaire. Şimdi motoru bir çalıştıralım. Orijinal silindir pistonun sesini son kez duyalım. Ardından söküm aşamasına geçelim. Arkadaşlar bu arada motor on gündür falan çalışmıyor. Hadi hep birlikte bir cold start yapalım. Şöyle benzinimizi bir çalkalıyoruz. Cikle kullanmadım arkadaşlar. Normal çalıştırdım. Orijinal sessiz bir egzoz. Bu arada motorun arkasındaki plastik seleyi de boyadım. Kuruyunca onu da montajını yapacağım. İnşallah o da güzel olacak. Orijinal silindir pistonumuzun sesini belki de son kez duyduk arkadaşlar. Şimdi grenajlarımızı sökelim ve motoru kadrodan ayıralım.
Şimdi motoru şaseden ayırma vakti. Bununla ilgili detaylı bir video çekmeyeceğim. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Kanalımda motor sökümü ile ilgili detaylı videolar mevcut. Merak edenler videoları açıp oradan izleyebilir. Motor bölümünü söktükten sonra videomuza devam edelim. Motoru şaseden ayırdık arkadaşlar. Egzozumuz flanşlı. Egzozumuzu sökelim. Üst kapağı söküp ardından işlemlerimize devam edelim. Egzozumuzu, silindir kapağımızı ve silindirimizi söktük arkadaşlar. Hemen silindir kapağına bir bakalım şöyle. Şurada bayağı bir kurumlanma mevcut. Hafiften de bir yağ kaçağı olmuş sanırım. Motorda alüminyum conta kullanılmış. Hafif bir yağ kaçağı olmuş. Silindirimize gelecek olursak otuz dokuz milimetre orijinal. İçi tertemiz, cam gibi. Herhangi bir çizik vesaire yok. Gayet iyi durumda. Şöyle egzoz boğazında da bir kurumlanma mevcut. Güzel kurum yapmış burası. Buranın da temizlenmesi lazım. Silindirin alt tarafı, emişleri. Hemen bloğa geçersek şu pistonun yan tarafında yanma mevcut arkadaşlar. Bunu neden yaptı anlamadım. Benzinde bol yağlı kullanıyorum ama üst tarafı kurum. Şu tarafta bir yanma mevcut. Şimdi yeni silindir piston takarken ben alüminyum conta değil üst tarafa mantar conta kullanacağım. Buraların falan temizliğini yapıp videoya kaldığımız yerden devam edelim. Elimden geldiğince karterin temizliğini yaptım. Şu contanın basacağı yüzeyi falan temizledim. Balata spreyiyle elimin girdiği yerleri temizledim. Ayrıyetten şöyle içini yağladım arkadaşlar, karterin içini bilyalara falan yağ ulaşması için güzelce yağladım. Şu masura bilyamız. Şöyle masura bilyamızı da piston koluna takalım. Hemen şundan bahsedeyim arkadaşlar. Yan sanayi Glardion piston. Pistonun şu içerisinde çentikler vardı bakın. Şurada. Şu alt tarafta çıkıntılar vardı, çentikler. Pistonu kola oturttuğumuz zaman pernoyu oturtamıyorduk. Perno oturmuyordu. Yani şuraya takılıyordu arkadaşlar. Piston kolu falan şuralara takılıyordu. Ben bunları matkaba vız vız takıp güzelce zımparaladım, taşladım, buraları aldım. Şu an oturuyor. Hemen pistonun montajını bir yapalım. Piston montajımızı yapalım. Bilyamızı taktık, yağladık. Pistondaki segman birleşim yerleri emiş tarafına bakacak arkadaşlar. Hemen şöyle.
Piston ve segmanımızın montajını yaptık. Şöyle karterin yüzeyine hafiften bir bali süreceğim. Özellikle karter birleşim yerlerine ki herhangi bir kaçak olmasın. İşimizi garantiye alalım. Şimdi ben alt contayı koyayım. Ardından silindirimizi takalım. Alt contamızı taktık. Silindirimizin içini güzelce yağladık arkadaşlar. Şimdi silindirimizi takalım. Şöyle segmanla ayarlayalım. Gayet güzel. Şöyle conta yüzeyi temiz mi emin olalım. Conta yüzeyi temiz olsun. Hemen şöyle contanın basacağı yerleri temizliyoruz. Ardından üst contamızı takalım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Gayet güzel. Silindir kapağımızın da temizliğini yaptık. Bujimizi söktük. Bujiyi değiştireceğiz. Contamızı koyduk. Hemen bunu da takalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, motorumuzu topladık. Bujimizi taktık. Civataları sıktık. Elektrik tesisatını bir toparlayacağım. Egzozumuzu, egzoz kelepçemizi takacağız. Tek segman olmasına rağmen baktığımda güzel bir kompresör var. Tabii biz iki depo benzin, bol yağlı benzinle güzel bir rodaj yapacağız. Motora fazla yüklenmeyeceğiz. Ondan sonrasına bakalım, denemelerimizi yapacağız. Şöyle şu şekilde.
Şimdi ben egzozu falan toparlayayım. Şasiye koymaya hazır hale getireyim. Nihayet motoru kadroya bindirdik. Güzelce toparladık. Bayağı bir yorucuydu. Bazı yerleri uğraştırdı. Umarım zahmetimize değer. Üzerinden çıkan buji Çin malı. Gördüğünüz gibi berbat durumda. Hemen şöyle motorun yanına geçersek. Bujimizi sıfır taktık arkadaşlar. E Q M marka buji başlığı N G K orijinal. Silindir piston Glardion yan sanayi kırk altı Caber Sekman. Hemen diğer tarafa doğru gelelim. Şöyle tesisatı toparladım güzelce. Bez bantla bantladım. Karbüratörü falan temizledim. Motor gergi yayımız sıfır. Cırcır egzoz taktık. Şöyle kabaca toparlamasını, temizliğini yaptım. Grenajları takmadan motorda bir start verelim. Maşallah motor gayet güzel sayıyor. Silindir piston sıfır olduğu için ben benzine biraz daha yağ ilave ettim. Bol yağlı benzin. kırk altı Glardion. Bayağı bir dumanlı. Şu egzoz kapağının şuralardan duman kaçırıyor. Buralarda kaçak var. Kapağı söküp bir silikon yapacağım burayı. Daha sonra yaparız onu. Şimdi ben grenajları falan bir toparlayayım. Sayması gayet düzgün görünüyor. Motora yüklenmeyeceğiz arkadaşlar. Rodaj yapacağız. Sağlam bir rodaj yapıp ondan sonra denemelerimizi yapacağız.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan şimdilik bu kadar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.